Unutulmaz bu acı, dertli dertli çal kemancı. Her aşkta hüsran oldu gönül. Bilmem bu kaçıncı. Halime bak, dertli çal kemancı. Başımın tacı gitme bu gece bende kal. Benim halim çok acı. Değiştin kemancı, neden efkarlı çalmıyorsun? Benim dünyam yıkılmış, sen neden acıyorsun? Gözünden kaçmıyor, benden bir şey saklıyorsun. Yeter artık derken kemancı, sen neden ağlıyorsun?